Bu kasketi olay mahallinde bulduk. Sahibini arıyorduk. Sonunda kime ait olduğu bulundu.
Hain. Alçak. Hain. Nasıl kıydın kocama?
Tamam.
Nasıl yaptın bunu?
Tamam Serap.
Ne biçim insanmışsın sen? Ha? Ne biçim? Alçak.
Muzaffer Bey'i ben vurmadım. Ortada büyük bir hata var.
Vurulduğu yerde kasketin bulundu. Kasketinin ne işi vardı orada?
Halide çiftliğe gitmişti. Muzaffer Bey'le konuşacaktı. Ben de onun peşinden bisikletle gittim. O gün düşürdüm herhalde.
Güzel hikaye. İyi uydurdun. Peki Halide Hanım'ın peşinden niye gittin?
Evlenmiştik. Muzaffer Bey'in haberi yoktu. Bunu söyleyecekti Halide. Bir tatsızlık yaşanmasından korkmuştum.
Korktuğun şey oldu mu?
Halide onu bir daha görmek istemediğini söylemiş. Perişan olmuştu Halide, ağlıyordu.
Kemal, Muzaffer Bey'le aranızdaki husumet gün gibi ortada.
Doğru. Muzaffer Bey'le aramızda meseleler vardı. Lakin onu ben vurmadım. İnanın bana, onu ben vurmadım.
İnanılır gibi değil. Nasıl yapar bunu?
Muzaffer gibi bir adam böyle bir adamın elinden olacak iş değil. Herkesin hayatını mahvetti.
Halide de duyunca çok üzülecek.
Kalkmayın. Biraz daha istirahat edin lütfen.
Kemal nerede?
Dışarıda.
Ne saklıyorsunuz?
Bir şey yok. İstirahat edin.
Kemal nerede?
Lütfen yatın. Birazdan gelir.
Kemal!
Çığırışıp durma. Kemal gelemez gayrı. Jandarmalar götürdü Kemal'i.
Jandarmalar mı götürdü? Neden?
Güya Muzaffer Bey'i öldürmüş. Oğlumun ardını bırakmadınız ki.
Kalkmayın Halide Hanım. Durun. Halide Hanım. Halide Hanım. Halide Hanım durun.
Dur kızım.
Durun.
Bırakın. Dur kızım.
Kalkmayın Halide Hanım. Halide Hanım lütfen. Durun Halide Hanım. Halide Hanım yapmayın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.